Hepinize yepyeni efsane manyak elmas harcama videolar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yepyeni yeni bir hesaptayız. Farklı bir hesaptayız bugün. Biliyorsunuz biz kendi hesabımıza kırmızı kanunsuzu çıkartmıştık. Kırmızı neon kanunsuzu. Kırmızı kanunsuz da değil abi. Kırmızı neon kanunsuzu. Bak iyi, çok iyi bir şey. Değişik bir şeydi. 1200 elmasa kaç elması çıkarmıştık?
1200-1300 elmasa çıkarmıştık.
1200-1300 elması çıkarmıştık arkadaşlar. İzmitli kardeşim dedi ki ben dedi elmas yüklerim 4K'ya yakın. Bakın şu an 2.5K elması var. 2.5K elması kalmış. 2.5K elması kalana kadar basmış. Çıkmamış. Çıkartamamış. Zorlanmış. 1.5K elması gitmiş.
Sonra dedim ki benim dedim Onur dedim 1500 elması çıkardı.
Halledeceğim. Ben geldim, sıkıntı yok. Ben burayı 1500-2000 elmasa çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Hep beraber.
Bu işi hallederse
Ben halledeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz elmas harcaması bizden sorulur. Rahat olun. Arkanıza yaslanın. Evet. Şimdi hesapta 2.5K elmas kalmış. Şimdi bu 2.5K elması da çıkartacağız inşallah. İnşallah. Siz bir like'ınızı atın. Siz bir like'ınızı atın. Ben bekliyorum sizi arkadaşlar. Seri like. Sizce kaç K elmasa çıkartırım bak. 1.5K elmas İzmitli 1.5K elmas basmış buna. Çarın sahibi. Biz kaç K elmasa çıkartacağız sizce? Ben diyorum ki 1K 2K gidecek gibi. Belki 2.5'u da gidebilir, çıkmayabilir ama ben halledeceğim. Bu iş bizde biliyorsunuz. Severiz. Severiz.
Ama
Halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bayağı elmas gitti çünkü buna. Evet, İzmitli şikayetçi, bir dakika ben hazırlanıyorum kardeşim.
Onur yapar bu işi.
Evet arkadaşlar, onun onlu devam. Onun onlu basacağız. Onun onlu serisinden 28 tane.
28 tane olduğunu unutmayalım.
Evet.
28 tane var.
Bak bu işin sırrı hızlı basacaksın kardeşim. Hızlı basacaksın. Böyle de çıkmayacak hiç.
Çantada 48 oldu kanka, bekle bir saniye çantaya geçelim.
Çantaya geçelim evet. Harbiden.
Evet, çantaya geçmemiz lazım. Niye vermiyor bana anlamıyorum zaten.
Hiç vermiyor sana bak. Sende harbiden kötü bir şans var. Hiç vermiyor oğlum sana. Hesap bug'a mı girmiş acaba?
Harbi kardeşim bu bana niye vermiyor?
Bir admin'e yazalım oğlum, bu hesap bug'a girmiş. İki tane çıkartmış bu arada. İki tane çıkartmış. Bize iki tane daha lazım ama zorluyor.
Hiç çıkacak gibi durmuyor. Evet durmuyor hiçbir şekilde. Artık üçüncüsünü vermesi lazım. Kanka elmas basma yeter. <laughs>
Basmayalım. Unutmam oğlum, çantayı unutmayacağız. Evet, üçüncüyü aldık. Rahat olun arkadaşlar. Kısa bir kalp krizi geçirdik hep beraber. Hep beraber kısa bir kalp krizi geçirdik ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Buradan döneceğiz. İnşallah döneceğiz.
Halletmemiz lazım. Evet.
Son alt. Bak buradan çıkartıyorum. İyi izle İzmitli. Bak buradan bunu çıkartacağız kardeşim. Bak 5 çekmeye çıkartırım bak. Acımam.
İzle.
Hissetmiştim. Hissetmiştim arkadaşlar. Çıkma. Sıkıntı yok. Onlu devam. Onlu devam. Dördüncüyü çıkartacağız abi. 1000 elmasımız var. 1000 elmasa çıkartırsın be Free Fire. Hadi. Vermen gerek. Vermen gerek. Bak elmas gidiyor.
Çantaya gir kanka. Çantaya girmen lazım. Elmas bitiyor.
Elmas bitiyor. Vermesi gerekiyor bize artık. Bak. Vermiyor buradan da. Bak şu an.
Bana niye Ya?
şu an.
Free Fire 4000 elmas gitti. Benden ne istiyorsun ya? Öğrenciyim
Harbiden bu sefer üzdü bizi. Bu sefer bu etkinlik bizi üzdü. Öğrenci bu adam. Aç arkadaşlar, aç. Aç. Adam 4K elmas yüklemiş. Biliyorsunuz elmaslara da zam geldi. Evet şu an 560 elmasımız kaldı. Allah'ın izniyle çıkartacağız gibi. Hadi. Evet son beşli. Bak son onluyu basalım. Tamam mı? Bak son onlu. Son onlu, son onlu.
Evet.
Son onluyu bastık. Elmas bitti. Tükendik. Şu an tükendik arkadaşlar. Evet hiç düşündüğüm gibi olmadı. Ama bize bu kadar zor çıkmadı. Niye bu kadar zorluyor seni bu hesap? Bu hesapta bir problem var. Bir adminle görüşelim. Harbiden seni bayağı zorladı. Bak 11 çekme hakkımız var. Tamam mı? Çıktı çıktı. Çıkmadı abi. Finish yani. Bence almayalım. Daha da almayalım.
Battık diyelim. Başka hiçbir şey demeyelim. Battık herhalde. Battık.
Çöp.
Evet batıyoruz. Şu an göz göre göre Free Fire bizi batırıyor.
4 çekme. Çıkmadı arkadaşlar.
Bitti mi
Harbiden çıkartamadık. Ben şu an çözümü arıyorum. Bir dakika, elmas yükleyeceğiz. Elmas yükleyeceğiz. Bu böyle olmaz. Bu içeriğin, bu videonun böyle olmaması lazım. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Bu sefer elmas yükledik. Bu sefer elmas yükledik. Bu sefer artık çıkması lazım. Bu sefer artık almamız lazım arkadaşlar. 1600 elmas yükledik. Harbiden Free Fire canımızı çok sıktı bak. Free Fire bu konuda benim canımı sıktı. Ben normalde bunu 1200 elmasa çıkartmış adam çıkması lazımdı.
4000 elması verdim Free Fire. Onları geri verirsen çok mutlu.
Gerekten bastık. Çöp.
Gerek bastı.
Bak, elmas gidiyor ha. Elmas azalıyor bak. Basıyoruz basıyoruz.
Çöp.
Son bir tane vereceksin. Girdim daha. Bak son bir tane verecek. Tamam mı? Bizi nasıl yoruyor bak. Elmas 1600 elmas yükledik. Çıkması lazım.
Ya çantadan da çıkmıyor bu kanunsuz. Niye çıkmıyor abicim? Versene şunu bana ya.
Harbiden vermesi lazım Son iki kaldı.
bana ya. Vermen lazım yani.
Son kaldı. Burada çıktı.
Oğlum gaza girip basma sana dur.
Çıktı.
Ya Allah belasını. Ben çıkmaz olaydım. Ben mutlu olamıyorum.
Hiç mutlu değilim Ben de hiç mutlu değilim.
abi.
Kaç liraya mal oldu bu bize?
Gerçek hayatta ben kendimi kanunsuz çekerim.
Harbiden gerçek hayatta kendimize bundan bir tane alırdık şu an bu parayla. Arkadaşlar. Herhalde biz kendimize bu seti dizerdik gerçek parayla. Bir 200-300 liraya herhalde bunu almıştık.
Alsın kıyafetini ya.
Harbiden parayı geri versin şu an, kıyafeti alsın Garena.
Allah kıyafet mi abi?
Harbiden şu an aldık ama ben de mutlu değilim. Ama güzel çıkardık mı çıkardık. Çıkardık. En azından bir de çıkaramama gibi bir ihtimalimiz de vardı en azından. Yani çıktı. O da bir şey. Çıkmaya da bilirdi son elmasımız çünkü ama evet, biz bunları zaten kendi hesabımızda almıştık. Fakir şu an gerçekten 0 TL'si olan bir İzmitli'ye şunu da aldık. Harbiden hemen de kuşanak. Bu kasaya gitmesin, hemen kuşanalım abi. Üstümüzde paralansın. Öyle de bir elmas harcamasıydı. Harbiden stres oldu. Hesap benim değil ama kalbim küt küt attı. Üstüne bin elmas ama kaç elması denk geldi? Bu 5600 elmasa falan çıktı bize. Bayağı aynen.
5600 elmas denk geldi Maşallah.
Yani aynı arkadaşlar böyle ben 500 elmasa çıkardım, 1000 elmasa çıkardım demeyin. Bu adamın hesabı bozuk. Bu adamın hesabı uğursuz. Arkadaşlar çözdük ama mevzu. 5600 elmasa bu bahsi kapattık. Bir daha da herhalde bu hesaba bir yıl elmas yüklemez İzmitli. Arkadaşlar bir geçmiş olsunuzu alırız. Geçmiş olsunuzu alırız harbiden.
Gerçekten alırız.
Bittik.
İyi battık.
Feci bittik, battık. Ya böyle de bir elmas harcamasıydı diye. Dilerseniz gelin hep beraber zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Bu seti deneyelim. Seti denedik zaten kendi hesabımızda ama maksat adam vuralım abi. Kırmızı kanunsuzla da oynamak şimdi zevkli. Hakkını yemeyelim. Bu kanunsuzla da oynamak zevkli abi. Oynayacağız yani. Vuracağız adamlar. Sıkıntı yok. Gelin hep beraber zaman kaybetmeyelim. Bir maç atalım bu hesapta. Bakalım neler gelecek karşımıza. Ben de bayağıdır oldu yani. Oyunu oynamıyorum. Real hayatta işimiz falan var. Facecam'i de beğendiyseniz arkadaşlar like atın. Yorumlarda da göreyim. Bu şekilde devam edeceğiz büyük ihtimal videolara. Işık ayarını falan da herhalde. Bir dilerseniz zaman kaybetmeyelim. Gelin hep beraber bu setle kırmızı kanunsuzumuzla 5600'e çıkardığımız altını çize çize söylüyorum. Kırmızı kanunsuzla hep beraber gelin bir maç girelim. Oo ekip geldi. Ekip iyi. Arkadaşlar İzmitli dedi ki ben dedi kafayı yedim dedi. Ben kendi hesabımda oynayacağım dedi. Büyük ihtimal 5 yıl üstünden çıkartmaz daha o seti. Sen İzmitli o seti üstünden çıkarma kardeşim. Beyler yardım. Bana kaskıma vuruyor ha. Arkadaşlar bu arada 5 yıldır oynamıyorum. 3 öldüm. Kırmızı kanunsuz görünce. Neredesin kanunsuz kardeşim?
Ne oluyor lan, buz atıyorum sonradan atıyor. Abi böyle bir şey yok. Uzattım ben ama. Bir şey söyleyeceğim. İnternetim çok iyi olmasına rağmen pingim var. Yani bir şey demek istemiyorum. Oğlum adam bizi öldürmek için, bize ifade çekmek için bizi öldürdü. Sen bilmiyorsun bak. Dengesizler ekibi.
Kanka.
Birini var ya.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. 5000 yürüyen 5600 elmasım bir dakika.
Gel 5600 elması. Yukarıda adam yatırdım.
Bak şu an yürüyen 5600 koşuyor.
Yukarıda yatırdım ha.
Gelmedi hala. Oğlum karşıda. Çekildi şu aldım.
Orada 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 bak, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bak karşı vuruyor bizi bak.
Bunu bile bilmiyorduk yani.
Kendine gel, toparlan. Elması falan boş ver. Hakkını ver kanunsuzun. Nereye gidiyor oğlum bu adam tepemde lan. Yatırdım. Biraz dengesiz bir vuruş ama arkamdan birileri geliyor. Güzel, 3'e 3 kaldık. Abi buza atıyorum, 3 saniye sonra atıyor. Gel al beni gel. Beyler gelin alın beni. Come to me, come to me, nice.
Oğlum benim kanka çok kötü lan.
Helal lan Blue.
Bak yani.
Benim de internet kötü, benim de ping var. Bir saniye sessizlik. Ben şuradan gitsem herhalde. Abi nereden geldiler? Sana beni öldürmek için havada vuruyor. Ping var ya. Ne bu ping? O adamlar nerede? Aa çatıda. 157. Blue sağında biri var 157. Oğlum bizim adama iki kişi bastılar.
Oğlum ne oluyor? Nasıl aldı bu? Baksana oğlum ölmüşüm ben gene yani haberim yok ya.
Neredeler?
Bilmiyorum ki. Aldı birini Blue.
Çatıda çatıda. İzmit sana geliyorum. Çatıdaydı biri de. Bu Blue var ya harbiden adam. Bizim takımdaki Blue var ya çok iyi. Çatıda adam çatıda. Biri de karşıda, biri çatıda.
Şurada kanka.
157 çatıdaki atladı atladı. Çatıdakini oyna. Aa düşmüş düşmüş düşmüş.
Kanka karşıda bak. Buna kırmızı kaldı galiba. Fakir daha pahalı.
Evet evet gördüm. Yo ağaç arkasında. Hadi kırmızı kanunsuz kardeşim. 5600 elmasını konuştur.
Bir dakika 5 bu kanunsuz'u giyince kafa şey oldu.
Adamın ayağı gözükmeden adama vurdum. Hile kanunsuz. O beyaz buzu kırın, ben o adamı vururum.
Yana bana gel lan.
157.
Oğlum bana gel.
Gördüm.
Herhalde öldü. Oğlum niye ölmüyor?
157. Seni var ya kırmızı kanunsuz diye.
Oğlum bende çok kötü ya.
İndirdim.
Buraya sıkıyorlar. Mahmuz kavgası kardeşim. Buraya aldı.
Kaç kişiler orada?
Buraya ölmüş. Ben kalkmış bir şey olmuş.
307.
Evet.
Nerede yeri? Wait wait Arap bekle. Adam nerede ya? Bizim adamın önünde yani.
Kanka sağdan çıkıyor. Önünde. Oğlum ne oluyor?
Buzu gördün mü nasıl? <laughs> Buzu nasıl attım gördün mü? Evet arkadaşlar, karşıda 4 tane dengesiz vardı. Helal, ellerine sağlık. Evet videoyu da bu şekilde sonlandıralım diyelim. Güzel bir elmas harcaması, hızlı bir elmas harcaması oldu. Güzel de bir maç attık yanında. Biraz zorlu bir elmas harcaması ama herhalde artık İzmitli bu serisinden çıkartmaz sayın arkadaşımız. Like'lara abanın. Like'lar bizim için çok önemli. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.